P K X D'ciler hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Fashion Star oynayacağız. Biliyorsunuz ki yılbaşı güncellemesine özel Fashion Star gelmişti. Daha doğrusu önceki güncellemelerde de vardı ama Fashion Star yılbaşı güncellemesinde birazcık yeni yenilikler geldi. Yani güncellendi. Yeni temalar falan geldi. Biz de bugün o temalara bakacağız. Bakalım neler gelmiş diye. O zaman hadi gelin videoya geçelim. Ama dur bir dakika. Videoya like attın mı? Attıysan atmasan da yine seni çok seviyorum. Ama atarsan sevinirim. Haydi o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi oyunumuza girişimizi yapıyoruz. Biliyor muydun, giysiyi çıkarmak için seçilen öğeye tekrar tıklaman yeterli. Bilgi notu verdi bize. Daha gerçi biliyordum da neyse. Evet, diğer oyuncuları bekliyoruz şu an. Bayağı bir oyuncu gelmiş. Bakalım hangi tema gelecek? Parıltı mı? Hı. Parıltıyla alakalı bir şey yapacağız. Bakalım hemen şu üstten başlayacağım. Parıltıyla alakalı. Aslında şunu yapabilirim belki de. Ya da bu kalsın. Tamam, bunu yapabilirim. Ne çıkarttım bir dakika yanlışlıkla. Heh, tamam. Şimdi oldu. Gidelim o zaman, altımızı seçelim. Bunu belki seçebilirim sanki ama üstümle uyumlu değil. Ya şu da birazcık sanki gelinlik gibi oluyor giyince ya. O yüzden altıma şunu giysem uyumlu olur mu? Yok, olmuyor. Şunu giyeyim. Yok, bu da uyumlu olmuyor ki. Uyumlu bir şey bulamıyorum. Üstümü değiştireceğim. Şunun üstüne bir şey ya da tamam. Böyle olsun artık. Neyse. Çünkü çok süremiz azalıyor. En iyi uyu uyan şey de bu zaten. Hızlıca bulmam lazım. Heh, tamamdır. Hızlıca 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 hızlıca. Hayır, olamaz olamaz. Hayır, saçım yok. Ya yetiştiremedim. Öf ya. Ben saçı seçmem lazım olacak. Çünkü yüzüm yetişmez yoksa. Hemen yetiştirmem lazım şunu.
Tamam, yetişti. Oh be, yetiştirmeyi becerdim. Şimdi oylamalar başlıyor. Kameralarınızı hazırlayın. Sırada X X Milix üç yüz yirmi bir. Ya bu yetiştirememiş iki. Yetiştirseydi iyi olurmuş ama neyse. Player left bu ne ya? Böyle de P K X D tarafından gönderilen bir karakter. Evet. Bakalım şimdi kim gelecek? Işıklar podyuma. Naci Loves Farida geliyor. Mutlu yıllar ya. Ama bu biraz parıltı olmamış. Bana öyle geldi. Yani konu parıltı. Muhteşem Erva. Erva. Aa, ben puanlamayı unuttum herkese. Neyse, şuna üç veriyorum. Sıra bendeymiş. Hemen baş, başladım dans yapmaya. Evet, geri dönüyoruz. Bakalım şimdi puanlamaları yapıyoruz. Evet, kazananlar seçiliyor. Ee, bakalım kim kazanmış. Evet, altı, altı puanla ikinciyim. Bence de güzel yapmıştım da birinciliği hak etmiyordum diye düşünüyorum zaten. Pek altıma uyumlu yapamadım çünkü. Neyse, ikinci turda yapalım o zaman. Ha, ikinci tura geç. Evet, ikinci tura geçtik. Bakalım bu sefer hangi tema gelecek. Parıltı teması daha önceden var mıydı ya? Hatırlamıyorum ama yeni mi geldi bilmiyorum. Evet, iki bir sıfır. Başlıyor birazdan. Başladı bile. Yıl sonu, evet. Tam istediğim tema geldi. Yeni tema. Şunu giyineceğim tabii ki de. Çok mantıklı çünkü. Ay, etek. Ama şapkamı giymeyeceğim. Şapkam. Başka bir şey seçeceğim şapka olarak. Hemen şuradan ten rengimizi belirleyelim. Tamamdır. Saç. Evet, saçımı da şuradaki saçı seçeceğim. Hemen bakalım yüz ifadem.
Bunu yapalım yüz ifademde. Şimdi de evet, şapka. Şapka olarak bunu seçecektim. Bence tatlı durar. Düşündüğüm gibi de duruyor. Ayakkabıyı hemen seçelim. Süremiz azalıyor. Zaten ben net yetiştirdim de. Ya net yetiştirdim. Ben yıl sonunda böyle olurdum yani. Bence iyi. O zaman diğerlerini bekleyelim. otuz beş saniye kaldı zaten. Evet arkadaşlar, başladı. İlk ben çıktım. Şimdi de bakalım bana kaç puan verecekler merak ediyorum. Neyse. Şimdi sıradakiler gelecek. Muhteşem ne? Bu ne ya? Muhteşem Player Left. Herhalde bunu P K X D'nin yapımcıları hatalı olarak gönderdi. Çünkü böyle bir oyuncu olması imkansız. Böyle bir karakter yok. Böyle bir karakter yok yani. Olması imkansız gibi bir şey. Podyumda Poloç. Gülüyor nedense ya. Anlamadım ama neyse. Işıklar podyuma. Di udre be, bu ne geliyor ne? Bunun ismi ne değil. Neyse. Ohoho diyor arkadan. Ve öyle gidiyor. Şimdi de ışıklar podyuma. Ne? Bu da kopyalamış ama Feride geliyor. Işıklar podyumu Feride geliyor diyor da bu kopyalamış adamı. Herhalde ikisi kardeş birbirlerinin kıyafetini kopyalamışlar. Kazananlar seçiliyor. Ve evet, kazananım. Bence de kazanmalıydım yani diğerlerine göre de. İki tane kazanan var. Neyse diğer üçüncü tura geçelim. Geç. Evet, üçüncü tura başladık şimdi. Bakalım. Önceki turda bu arada yeni gelen şeylerdendi. Temalardandı. Yeni gelen temadaydı. Az önce yeni gelen temayı yaptık yani. Yine yeni gelen bir tema. Evet. Bakalım buradan bu sefer bir şey almayacağım. E bakalım hemen şuradan. Tabii ki de ten rengimizi alalım.
Şimdi hemen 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 şunu ayakkabı seçelim. Her zamanki ayakkabımı hep bunu seçiyorum. Daha doğrusu patik bu. Patik. Bakalım şimdi kırmızı bir şey bulmam gerekiyor. Hmm, bilmem. Bunu, bunu mu alsam? Yani bu da var. Ya bunu alacağım. Bunu. Üstümü seçelim. Ay. Yeşil üst. Yeşil. Aa! Ana bunun altı da vardı. Evet. Ayakkabısı da mı vardı bunun? Evet, ayakkabısı da vardı sanırım. Aynen, ayakkabısı da orada. Harika. Ya kız benimle aynı yapmış. Evet. Şimdi yirmi altı saniye kalmış ve ben daha seçim yapmadım. Oh no. Hemen. Ay seçemedim. Çok zaman kaybettik burada, çok. Hayır olamaz olamaz hayır. Oh tamam yetiştim. Hayır burası yüz ifadeleri değilmiş ki. Hızlıca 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 hızlıca. Tamam ancak buna yetiştim o yüzden. Lady Cat tarafından gelen dudak uçuklatan kıyafete bak. Mutlu yıllar zaten. Ama bu benimle aynı olmuş. Ama neyse. Sonuçta benden bakmadı kopya olarak. Sıra bende. Ho ho ho. Yetiştiremedim yüzümü, o yüzden istemediğim bir tane yüzü seçtim, neyse. Meryem tarafından gelen dudak uçuklatan kıyafete bak. Kara bayılıyorum diyor bize de. Evet ama ayakkabı pek uymamış ya. Muhteşem Alya. Ya yüzünü yetiştirememiş.
Kameranızı hazırlayın. Sırada Candy Cat. Bu da yetiştirememiş ki. Ben birinci olmam lazım şu an bunlara göre ya o beni kop benimle aynı yapan kız ya da ben yani. İkim, ikimizden biri. Ama bence o kız birinciliği hak ediyor gibi hafif. Evet, kazananlar seçiliyor. Bakalım. Ben Parıldız herhalde zaten önceden vardı. E, bu e, kırmızı ve yeşil de yeni gelen bir temada, temaydı. Bir kere birinci olmayı becerdim. İki kişi birinci olmuştu bir tane tema bir tane temada. O da parıltı teması mıydı hatırlamıyorum pek çok. Evet, parıltı temasıydı sanırım. Şimdi video bu kadardı. Bütün temaları gördük. Yani bütün tema değil de yani. İşte bu videoda yeni gelen çoğu temayı gördük. Böyle temalar gelmişti. Eğer, eğer bu videoya eğer bu videoya beşten fazla like gelirse bu video videodan bir tane daha çekeceğim. Başka bakalım neler gelmiş diye, başka hangi temalar gelmiş diye. Onları da görürüz. Görüşürüz.